Merhaba arkadaşlar, ben Mfezy. Bugün sizlerle birlikte e, Steel and Flesh ikide renkli isim nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok basit şekilde renkli isim yapabileceksiniz. Buraya mesela arkadaşlar A yazıp bu ortaya adınızı yazın mesela. Da sen name yazdım. Ee, işte name yazdığımda artık mavi oldu arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Mavi oldu arkadaşlar. Daha bir sürü renk kodu var ama video uzun olmasın diye hepsini göstermeyeceğim. Açıklama kısmına hepsini yazacağım arkadaşlar elimden geldiği kadarıyla. Ee, şimdi buraya color, buraya bunu yazıyoruz. Color yazıyoruz. Sonra eşittir. Nerede la bu? Eşittir. Mesela kırmızı yazalım. Ya İngilizce yazmanız lazım. Red dedim mesela. Çıktım, bakın kırmızı onlar arkadaşlar. Bu oyunda da böyle gözüküyor. Oyundaki halini de fotoğraf çeker koyarım videonun sonuna. Ee, daha bir sürü renk kodu var ama son bir kere daha göstereyim. Bir renk kodu daha bakalım. Mesela gray, yani gri yazalım. Ve ismimiz gri oldu arkadaşlar. Yani daha çok o renk var. Ama yani video uzun olmasın diye birkaç tanesini göstereceğim. Mesela pink yazalım. Ben pink hayatımda hiç denemedim. Bakalım var mı? Yokmuş. Renk beyaz yaptı ismimizin. Bütün renk kodlarını sizinle elimden geldiğince paylaşacağım arkadaşlar. Color ee... Yellow yazamıyorum. Buraya bir harf yazalım. Tabi yirmi isimle desteklediği için mesela N harfini sarı yaptık arkadaşlar. Bakın buraya kaç şey yazabiliyorum ben. İki harfli bir şey yazmak isterseniz mesela A D gibi. A D gibi yazıp böyle sarı olmasını isterseniz böyle olur. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Açıklama kısmına da her şeyi yazacağım yani. Bütün renk kodlarını yazacağım. Peki bu yirmi yirmi sayısını nasıl aşarız, onun da videosunu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. on like gelirse böyle bir video da çekeceğim. Steel and Flesh ikide uzun isim nasıl yazılır mesela. Şöyle fotoğrafını koyayım. Bunun gibi mesela isimleri, o çok uzun isimleri nasıl yazılır onu da göstereyim. Hadi görüşürüz ve bay bay.